Evet arkadaşlar merhaba. Bugün matris çeşitlerine bak başlayacağız. Evet. Matris çeşitleri diyelim. Matris çeşitleri. İlk videoda biz ne yapmıştık arkadaşlar? Matrisleri tanıdık. Matrislere giriş yapmıştık. O zaman arkadaşlar birinci matris çeşitimiz sıfır matrisi. Sıfır matrisi. Sıfır matrisi. Arkadaşlar sıfır matrisi içindeki bütün elemanlar, yani bütün elemanları elemanları sıfır olan matrislerdir. Biz bu matrislere sıfır matris diyoruz arkadaşlar. Örnek verelim. A benim için ne olsun arkadaşlar? Mesela iki çarpı ikilik matris sıfır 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 sıfır. Bakın iki çarpı ikilik bir matrisimizdir. Boyutu iki çarpı ikilik. Bir başka daha örnek verelim. B benim için ne olsun arkadaşlar? sıfır matrisi mi olsun? Bu nedir arkadaşlar? bir çarpı birlik. Bir tane satırım var, bir tane sütunum var. Bir satır, bir sütun. Bir örnek daha verelim. C benim için ne olsun arkadaşlar? Şöyle sıfır sıfır sıfır. Bakın üç tane satırım var, bir tane sütunum var. üç çarpı birlik bir matrisim. Son olarak D nedir arkadaşlar? Bir tane daha örnek vereyim. sıfır sıfır sıfırdır. Bakın bir satırım var, üç tane sütunum var. bir çarpı üçlük matrisimdir. Bu matrise biz sıfır matris diyoruz. İçindeki bütün elemanlara sıfır olan matrislere sıfır matris diyoruz. İkinci matris çeşitimize geçelim. İkinci matrisimiz köşegen matris. Köşegen matris. Bunun da altını çizelim. Evet, köşegen matrisi arkadaşlar. Bunun da tanımını vermek gerekirse bir karesel matriste herhangi bir köşegen üzerindeki köşegen üzerindeki elemanların dışındaki elemanların dışındaki bütün elemanlar, biz buraya tüm elemanlar diyelim. Tüm elemanlar sıfırsa, bakın sıfırsa bu matris arkadaşlar, bu matrise köşegen matris diyoruz. Köşegen matris deriz. Şimdi buna da bir örnek verelim arkadaşlar. Mesela üç matrisi. Bakın ne dedik? Herhangi bir köşegen üzerindeki elemanların dışındaki tüm elemanlar sıfırsa. Bakın üç zaten arkadaşlar benim için bu bir çarpı birlik matris değil midir? üç zaten bir tane elemanı var. Diğer dışındaki tüm elemanlar zaten sıfırdır. bir çarpı birlik eleman zaten. Veya şöyle diyebiliriz. Bakın üçe sıfır, sıfıra bir olsun. Bakın Benim köşegenim şu değil midir? üçe bir köşegenler. Bakın bunlar ne arkadaşlar? sıfır. Nedir bu? Köşegen matrisidir. Veya bunun tam tersi. Nedir arkadaşlar? sıfır, dört, ikiye sıfır. Bakın. Bu da bunun bir köşegeni. Bunlar sıfır bu sefer. Ya da şöyle bir örnek verelim arkadaşlar. bir, sıfır, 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 üç, sıfır, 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 dört olsun. Bakın. Bunun köşegeni nedir arkadaşlar? Burasıdır değil mi? Köşegeni dışındaki tüm elemanlar sıfır mı? sıfır. O zaman bu da benim için nedir arkadaşlar? Bir köşegen matrisidir. Köşegen matriste dikkat etmem gereken bir tane hususum var arkadaşlar. Not diyeyim. İlerleyen zamanında göreceğimiz determinant konusunda köşegen matrislerin köşegen matrislerin şöyle determinantı determinantı köşegendeki elemanların elemanların çarpımına eşittir. Çarpımına eşittir. İlerleyen zamanlarda determinantta biz Sarrus yöntemini göreceğiz. Kofaktör yöntemini göreceğiz. Bunu determinant konusunda daha ayrıntılı şekilde işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir örnek daha verelim. Buna güzel bir örnek yapalım. Örnek diyelim. A eşittir. Ne olsun arkadaşlar? iki, x eksi altı, beş eksi y, bir. Bir köşegen matris ise, bir köşegen matris ise x eksi y eşittir soru işareti. Şimdi arkadaşlar biz köşegen matrise ne dedik? Köşegen üzerindeki elemanlar hariç diğerleri sıfır olacaktı. O zaman şöyle yapalım. X eksi altı eşittir sıfır ise x benim için ne olur arkadaşlar? altı olur. beş eksi y eşittir sıfır ise y benim için ne olur arkadaşlar? beş olur. Bana adam x eksi y'yi soruyordu. Yani altı eksi beşten ne gider arkadaşlar? Cevabımız bir gelir. Köşegen matriste bilmemiz gerekenler bu kadardır. Ee, bir sonraki matris çeşitimiz bizim için nedir arkadaşlar? Karesel matris. Ya da şöyle pardon üç diyelim. Kare matris. Kare matris. Arkadaşlar kare matris veya karesel matris olarak da bilebiliriz. Bu konuda sıkıntı olmaz. Diğer anlamı şöyle karesel matris diyelim. Şöyle. Karesel matris ya da kare matris şöyle açıklayalım. Satır sayısıyla satır sayısıyla sütun sayısı sütun sayısı birbirine eşit olan birbirine eşit olan matrislere Kare matris veya karesel matris denir. Matrislere denir diyelim. Şöyle kısacası. Örneğin mesela üç çarpı üç benim için nedir arkadaşlar? Karesel matristir. Karesel matristir değil mi? Niye? Bakın fark ettiyseniz satır sayısı üç, sütun sayısı da benim için üçtür. Sonuç olarak sonuç olarak n çarpı n türündeki ya da m çarpı n türündeki fark etmez. N çarpı n türünden matrislere matrislere ne diyoruz arkadaşlar? N'inci mertebeden mertebeden kare matris deriz. Kare matris adı verilir. Adı verilir. Şimdi arkadaşlar kare matriste şöyle bir olay var. Mesela biz bunu matris tanımında açıklamıştık. Mesela şurada bir benim için değerim olsun. Devam etsin. Ondan sonra başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle böyle hani kare matristeki biz köşegen olayını şimdi size açıklayacağım. Burası herhangi sayılar olabilir. Şöyle devam edelim. Bakın arkadaşlar. Buradaki bu köşegeni biz birinci köşegen diyoruz. Birinci köşegen. Köşegen. Yani arkadaşlar asal köşegen diyoruz diğer anlamıyla. Asal köşegen. Bunun bir de tam tersi var. Onu da hemen örneğini verelim. Bu sefer sayılarım mesela şurada olsun. Köşegendeki sayılarım burada olsun. Buralara herhangi sayılar geliyor. Bunlar bizim için yani önemli değil. Biz sadece köşegenin tanımını vereceğiz. Şöyle burayı da alalım. Burası benim için arkadaşlar ikinci köşegendir. Biz buna da arkadaşlar ne diyoruz? Yedek köşegen diyoruz. Yedek köşegen. Şimdi ee, kare matrise şöyle örnekler verebiliriz. Mesela A benim için A benim için ne olsun arkadaşlar? Ee, mesela iki benim için bir kare matristir. Ya da B benim için ne olsun arkadaşlar? bir, üç, dört, beş. Benim için bir kare matristir. C benim için ne olsun arkadaşlar? dokuz, üç, bir. Mesela yedi, eksi iki, dört, altı, beş, üç olsun. Bunlar arkadaşlar. Bunları tabi şöyle al, yani sırayla yazmamız lazım. dokuz, üç, bir demiştik. Nedir arkadaşlar? Kare matris örneğidir. Kare matris örneği. Şimdi kare matriste dikkat etmemiz gereken üç tane kuralımız vardır. Dikkat diyelim. Ya da not diyelim. Arkadaşlar sadece kare matrislerin sadece kare matrislerin neyi vardır arkadaşlar? Determinantı vardır. Determinantı vardır. Ve sadece Kare matrislerin sadece kare matrislerin tersi alınabilir. Alınabilir. Yani biz bunlara mesela e, matrisim A ise tersine biz A üzeri eksi bir diyoruz. Ve arkadaşlar son olarak sadece kare matrisler matrisler simetriktir. Simetriktir. Arkadaşlar matris çeşitlerimizde üç tane matrisimizi işledik. Geri kalan matrisleri çeşitlerini bir sonraki videoda devam edeceğiz. İyi çalışmalar diyorum. İyi günler.